Ah beni öldürdü be. Öldürdü beni be maşallah.
Hayallerimi gerçekleştirdim.
Ay hayali gerçekleşmiş.
Hatırladın mı oradan bağırdığımı?
Şapkayı çıkar şap. Şapkayı çıkar şapkayı.
Hatırlamaz olur muyum?
<laughs> El salladığında gördüm.
Gel dedim ya sana. Gel gördüm.
Sizi o kadar çok seviyorum ki.
Annesi bu niye beni bu kadar seviyor?
Bizden kaynaklanıyor.
<laughs>
Bizden kaynaklanıyor.
Dedem M H P'li, C H P'li mi ne? Ben size sizi tutuyorum.
Lan dur ya.
Çocuklar al haberi.
Oh. Bak neler söylüyor neler.
Ama bir şey söyleyeyim mi size?
He söyle.
Polisler hakkında. Bizi orada bıraktılar. Yolda hiç ilerleyemedik. Orada bizi bıraktılar hani siz gelirken.
Öyle mi?
Evet, yol vermediler. Bizde bir şey yok ki, babamla okuldan çıkmıştım.
He.
O zaman okullar tatil olmalıydı değil mi?
He, tabii.
Önceden, şimdi değil.
O geç, bundan önceki gelişimde değil mi?
Yani o yan on, on hatırlayamıyorum.
Öyle mi? Enver Bey'i tanıyor musun?
Tabii tabii. Tabii tabii.
Ah.
Tanımıyor seni ya.
Tanır, tanır.
Yok tanımıyor.
Heyecandan. He, tanır.
Tanımadı efendim.
Beni tanır o.
Tanımıyorum.
Enver Yılmaz'ı tanımıyor musun sen?
Tanımadı seni ya.
Ha, Enver Yılmaz, siz belediye başkanı mısın?
Efendim, olur mu ya?
Sizi arkadaşımlarım görmüş,
Ha.
Ya.
parktan geçmişsiniz.
Gel buraya gel.
Altınfındık İlkokulu'nun yanındaki park.
Peki sen şunu tanıyor musun?
Tabii, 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 tabii.
La.
He.
Evet.
Ben başbakanı tutuyorum.
Nasılsın? Aferin sana. Ben de onu tutuyorum.
Yok.
Çünkü baban değil mi?
Sadece o değil.
O partiyi seviyorsun bir de.
Evet.
Dersler nasıl?
Ben buraya geldim. Altı ile geçecektim ben neredeyse sınıfı.
Yok ya. Ee. Annesi takdirnameyi yıldızlı aldı galiba. Değil mi? Altı ile geçecektim neredeyse diyor.
Evet, altı ama yok olmaz.
Şimdi kaça geçtin şimdi sen?
Üçe.
Üçe geçtin maşallah. Hani sen?
Şey ben mi? Yani o kadar gururluyum ki mutluluktan ölüyorum şu an.
Ne yaptın iPad'le?
iPad'imle mi?
Evet, başbakan.
Anneannem almıştı bana.
Ee.
İlk iPad'imi BlackBerry'nin.
Ha, o.
Hani yavaş açılıyor ama şey, hani genellikle kullanmıyorum. İnterneti, interneti var. Tele,
Aa, şimdi ama
Oo.
üç yaşından beri telefon kullanıyorum.
başbakanın verdiği hızlıdır ama. Öyle yavaş açılmaz.
Ha, be, şey ama benim de bir tane telefonum var. Vatandan almıştım.
Oo, sen bir şey
Ha, o sen olayı.
üç yaşından beri telefonum var benim.
bırakmamışsın ya. Ciddi mi diyorsun?
Oo.
Evet.
Peki parasını kim ödüyor?
Babam almıştı bana. Eskiden telefoncusu vardı.
He.
Yani ba-, ba-, önce bir kere anne başka yerden almıştı değil mi? Arkadaşlarıma söylemek için sabırsızlanıyorum.
Söyle be, söyle.
Söyleyince herkes şaşıracak.
Al şapkanı da al.
<gasps> Arda, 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 Arda. <laughs>
Zaten sen şimdi bu fotoğrafları da onlara gösterirsin.
Çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Tamam.
Allah'a emanet olun.